Yayalaştırma çalışmaları var. otuz kırk metrelik kazılmış şantiyeler söz konusu.
Taksim Meydanı'nda devam etmekte olan çalışmalar nedeniyle fiziki koşulların bu yıl Taksim'le ilgili çok özel bir durumu ortaya çıkarttığını
Taksim'de şu anda yayalaştırma projesi var. Alanda şu anda fiziki eksiklikler var. Orada geniş katılımlı bir kutlama yapılması için gerekli önlemleri alabilir.
gelecek tertibe ilişkin. Keşke pudra olsaydı ya.
Gelin çiçeğinizi koyun.
Çiçek.
Kazlıçeşme'de gidin mitinginizi yapın.